Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte transfer haberleri videoları gelecek. Transfer haberleri videosunun serisini başlatıyoruz. Birinci bölümüyle devam edeceğiz. İlk haberimiz Hakan Çalhanoğlu'nun haberi. İtalya Serie A ekiplerinden Milan'da forma giyen milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu'nun kulübüyle sözleşmesini 5 yıl daha uzatılacağı öğrenildi. Roma'nın da kadrosuna katmak istediği biliniyordu. İtalyan basınında milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu'nun önümüzdeki haftalarda kulübü Milan ile tekrar masaya oturacağını ve 5 yıllık yeni sözleşmeye imza atacağını belirtti. Bu sezon Milan formasıyla çıktığı 23 maçta 3 gol 1 asist kaydeden Hakan Çalhanoğlu ilerleyen zamanlarda Milan'la yeni sözleşme imzalayacağı düşünülüyor. Sıradaki haberimize geçelim. Sıradaki haberimiz Beşiktaş'la ilgili. Önümüzdeki sezon kaleci Loris Karius ile devam etmeyecek olan Beşiktaş Premier Lig'de oynayan birçok kaleciyle ilgilenirken gündemde gelen son isim Manchester City'nin tecrübeli file bekçisi Claudio Bravo oldu. Liverpool'dan iki sezon için kiralanan Loris Karius ile önümüzdeki sezon yola devam etmeyecek Beşiktaş kaleci arayışlarını sürdürüyorlar. Claudio Bravo şu an diğer kalecilere göre bir adım önde diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi diğer transfer haberimize geçelim. Sıradaki haberimiz Real Madrid ve Luka Jovic ile ilgili. Real Madrid sezon başında büyük umutlarla transfer etti ama performansıyla hayal kırıklığı yaratan Luka Jovic ile yolları ayırmaya kararlaştırdı. Madrid ekibi Napoli'den kadrosuna katmak istediği Fabian Ruiz'i transfer için Jovic'i takasta kullanacağı düşünülüyor. Yani Jovic ile Fabian Ruiz takasta sıcak gözle bakıyorlar. Yani ikisi de gitmek istiyor şu anda. Şimdi diğer transfer haberimize geçelim. Şimdi Galatasaray haberimiz var. Mert Hakan ve Emre Kılınç ile büyük ölçüde anlaşıldığı bilinen Cimbom Türk oyunculara yönelen Cimbom Semih Kaya ile de büyük ölçüde anlaşıldığı düşünülüyor. Eski oyuncusunu geri getirmeye çalışan Galatasaray, yani bu Emre Kılınç, Mert Hakan, Semih Kaya transferine çok yakın diyebiliriz. Şimdi bir diğer transferimize geçelim. Transfer haberimize. Yine bir Cimbom transfer haberi. Şimdi diyelim ki ne demiş bu? Galatasaray forvet alternatifini arttırmak için Çaykur Rizespor ile sözleşmesi biten bir Türk olan Oğulcan Çağlayan'ı düşünerek bir alternatif yaratmaya çalışıyor. Yani Oğulcan Çağlayan'ı Türk olarak hem Türk hem de bedelsiz gelecek. Bonservis yani sözleşmesi bitiyormuş. Faydası olan bir alternatif olarak gelebilir Galatasaray'a. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı arkadaşlarınız seviniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.